Bugün bize pir geldi, gülleri teze geldi. Önü sıra Kamberi, Ali el Mürteza geldi. Önü sıra Kamberi, Ali el Mürteza geldi. Eyvallah şahım eyvallah, hak la ilahe illallah.
Eyvallah pirim eyvallah, adı güzeldir güzel şah.
Tabii ki Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi geleceğimiz, biz geleceğimize sahip çıkmazsak yok oluruz. Sorunların giderilmesini talep ediyoruz. Yani burası şahsımıza veya bize ait değil.
Muhtarım, e, Uygur Köyü ve beş e, köyün burası okulu bildiğimiz kadarıyla.
Evet, ortak. Evet.
Etrafta da bir takım e, mezbelelikler var. Çevre düzenlemesi yapılmamış. Yetkililerden ne bekliyorsunuz? E, istekleriniz nelerdir?
Tabii ki Milli Eğitim'in öncülüğünde İl Özel İdaresi'nin müracaat etmiş olduğumuz dilekçeler doğrultusunda geldiler, ölçtüler. İki sene bitti, üçüncü senemiz oldu. Ama bir adım ileri gidilmedi. Özellikle de çocuklar için aksam noksanlıkları zaten belli. Kenarlarımızın olmadığından çocukları burada tehlike arz etmektedir. Sorun giderilmesi için dilekçelerimize verildi ama gereken yapılmadı. Noksanlıklarımız var tabii ki.
Peki yazmış olduğunuz dilekçelere cevap alabildiniz mi?
İl- Çalışmalar doğrultusunda yapılacağını söylendi ama seneler geçti, bir kaynak yok.
Peki bu mezbelelikten dolayı özellikle okul bahçesinde gördüğümüz kadarıyla böyle uçurum gibi e, yerler var. Bu mezbelelikten dolayı e, düşen, e, sağ solu kırılan çocuk çok oluyor mu? Ya da ne bileyim e, buna benzer herhangi bir tozdan dolayı hastalanan oluyor mu? Buradaki problemler nedir?
Tabii ki sağlık ocağımız yine Allah'tan ki yakın. Burada e, üç beş tane senelik olaylar oluyor. Çocuklar birbirini görürken elle temas oluyor, gitmeler oluyor falan. E, yine <laughs> bir kere olduysa Covid'in çocuklar okulları pek açılmadı, boşluk oldu.
Evet.
Yer almaları da azalmış oldu.
Peki köyümüzde kaç kişi yaşıyor muhtarım?
Mevcut şu anda üç yüz hanemiz var.
üç yüz hanemiz var.
Çal- takip edilen, yaşayan. İstanbul'da göçmen gibi e, baharın gelip kışın geri gelen e, hanelerimiz var.
Evet. Evet. E, peki burada kalanlar e, bu problemleri size dile getiriyorlar mı?
Tabii, tabii ki özellikle dışarıdan gelen halkımız biraz daha duyarlı oluyor.
Halk ne diyor?
E, daha güzel takip ediyor. Noksanlıkları hemen dile getiriyorlar. Biz bu doğrultuda gereken birimlere aynısını aktarıyoruz ama imkanların olmadığından dolayı, kaynakların olmadığından dolayı sürece bırakıyorlar. Çalışma doğrultusunda yapılacağını, takip edileceğini söyleniyor. Geçiştirmeye bırakılıyor.
Evet.
Merhabalar. Yolumuz özellikle de bu genç, genç e, bizim çocuklarımız, köyümüzü ve çevremizi temsil eden öğrencilerimiz tozun içinde yürüyorlar.
Evet.
Araçla geçse, sağlık ocağı aynı yol kullandıklarından dolayı toz mecburen araç toz kaldırıyor. Bu çocuklar da üstünün kirlenmesini bırak, o tozları alarak ciğerleri doluyor. Biz bu sorunun giderilmesini talep ediyor. Ben kendime bir şey istemiyorum. Köyümüze ve köylerimize, bütün köyü temsil eden bir yolumuz var.
Evet.
Üç kere İl Özel İdare'nin kendi ölçtüğü yolunu kendisi yapamadı.
İl Özel İdare mi e, şu anda yapamıyor veya yapamadığını mı ifade ediyor muhtarım?
Herhalde yapmak istemiyor. Yani buradaki üç sene olmuş altyapı yapılalı, üç sene içindeki bir asfalt yapamayacak kadar yani bir sorun olmaması lazım, giderilmesi lazım ama giderilmiyor.
Evet. İl Özel İdaresi'ne yolla ilgili olarak kaç defa başvurdunuz ve cevap alamadınız ya da işleminiz görülmedi?
İtiraz edilmiyor yani. Yazı kaynaklarında cevabı geliyor, e, çalışmaların e, takibi sonucunda yapılacağını söylüyorlar. Ama o sürecin gün, ay, sene olarak belirtmiyorlar. O süreçte devam ediyor.
Anladım. Yani hep askıda kalıyor.
Özellikle de bu ana yolu, bu okulumuzun yolunu Erdiş Bey'e, Genel Sekretere birebir söyleyerek, daha sonra Vali Bey'in yanına, Mustafa Bey'in yanına giderek dile getirdiğimiz halde yapılacağını, işi büyütmeme konusunda bizi söylendiğini, işi biraz abartma dediler, yapacağız dediler.
Evet. Hı hı. Evet.
Biz abartmadık ama yapılan da yok.
Evet. Yani toz ve pislik içerisinde çocuklar yürüyor.
Ha işte kalkıyor. Tas, işte toz kalkıyor, çocuklar da gidiyor.
Yollarınız kötüymüş.
Yollarımız her zaman için kötü. Okul sokağı, ondan sonra sağlık ocağı sokağı ama kimse ilgilenmiyor.
Evet.
Niçin ilgilenmiyorlar? Alevi köyde yine ilgilenmiyorlar. Bu kadar gericilik olmaz.
Evet.
Biz herkesin için mücadele veriyor. Herkesin için çarpana çalıyor.
Evet.
Ama ne yapıyorlar? Şu sokağın bir haline bakın. Ne servis işli, ne arabalar işli. Yazık değil mi bu köye?
Evet.
Kışın çamur oluyor.
He?
Kışın çamur oluyor.
AK Partilileri, AK Parti olan yerleri taşlıyorlar. E, C H P olan yerleri, yolları taşlamıyorlar.
Veriyorlar taşları.
Olur mu bu kadar?
Bacımız solcu zaten.
Arkadaşım ben nereye olursa olsun mücadelemi vermek için nereye derseniz oraya kadar gideceğim.
Geçmiş solcu olarak.
İcap ederse hepimiz çocuk, çoluk hükümete yürüyerek gidiyoruz.
Evet.
Gideceğiz artık ya.
Tabii bu, bu özün köyünden bir tek bizim bu köy fakir biliyor musun?
Har olsun faşizm diyoruz.
Evet.
Aman öteki geliyi biz şey yapıyoruz, bu köye hizmet vererek, öteki muhtar geliyor bu köye hizmet ederek, öteki muhtar geliyor yok, yok hiç, hiçbir şey yok.
Seçim zamanı geliyorlar, seçim zamanı geliyorlar C H P'nin insanları şunu yapacak, bunu yapacak. Hiçbir şey yaptıkları da yok.
Evet.
Ancak o için.
Kardeşim o için gelmesinler.
Abla sen ne söylüyorsun? Bir de senin söylediklerini alalım.
Ha, o için gelmesinler.
Aynen bunun dedi öyle diyor. Başka bir şey diyemem ben.
Ha, var güçleriyle, bilek güçleriyle mücadelesiyle, bilek güçleriyle.
Onun için dayanışma güçlendirir bacım.
Ha.
Biz birlikte olacağız.
Tabii.
Omuz omuz olacağız.
Ha. Omuz omuz herkes olsun ya.
Birlikte mücadele edeceğiz. Hiç o konuda sorun yok.
Bu böyle olmaz kardeşim. Ha, bu böyle olmaz.
Tabii yollarımızdan hiç gidilmiyor. İhtiyarlarımız hiç gidemiyor.
Hah işte bu.
Gençlerimiz de gidemiyor. Yollar çakır çukur.
Ay bile karaya taş dokunuyor ayağları.
Koyun içinin hep düzelmesini istiyor. Hiç koyun içini gezdiniz, hiç bir hoşunuza giden yer var mı?
Hizmetleri yere taşı istiyor. İl Meclis Başkanlığı, il Meclis üyelerini, muhtarları, yönetimdekiler muhtarımız var.
Uygur koyu demeye şahidi lazım. Her tarafı kötü.
Onlarla paylaşıyor.
Sen ne diyorsun abla? Yapsınlar mı yollarımızı diyorsun?
Yapsınlar yavrum. Evimiz her şeyi de ol. Bak yollarımızı. Güzel güzel olsun.
Evet.
Temizlik nereden gelir?
İmandan.
İmandan gelir. Buralar temiz olsun ki biz de temiz olalım. Pislik atmayak.
Evet.
Her şey temizliğe bağlı.
Evet.
Evet.
İsteriz. Her yerlerimiz temiz olsun.
Başka ne istiyorsun?
Evliyalarımızın yanları bile temiz olsun.
Evet. Doğru diyorsun.
Bize şefaat oradan geliyor. Biz onunla yardım ediyor. Siz elinizden gelen yapın ki onlar size de yardım eder. Biz dileğimiz olunca gidiyor, bize şefaat ediyor, dileğimizi veriyor yavrum. Sizinkini de verir. Biz böyle istiyoruz.
Başka bir şey söylemek istiyor musunuz ablacığım?
Ne isteyeyim yavrum da? Ne isteyebilirim? Gençliğimi istesem veremezsiniz.
<laughs> Bu güzeldi. <laughs> Bu güzeldi. <laughs> Teşekkür ederiz. Görüş. Kaç senelik Uygurlusun abi?
seksen senelik.
Uygurlusun.
Evet. Ama ben dışarıdayım.
Köyünde köyünde seksen sene önce ne vardı?
Fakir olmamışsın.
Bugün ne yok?
Hep İstanbul'a gidiyorsun.
Ha, köyümde şu kadar vardı.
Niye? Dedim ya.
Bak, karşıda bir köy var.
Ya.
Orası Sünni köyü. Burada Alevi köyü. Oradan bir dere gözüküyor.
Evet.
Oradan bir dere gözüküyor. Oraya yapılan masraf, aha bu köyü satın alır. Bir tane dereye. Bir tane dereye, su deresine yapılan bu köyü satın alır.
Evet.
Ama bu köyde kaç tane dere var? Birisine bir tane çöp koyulmadı. Şu yollardan, oradan ben birkaç kere geçtim. Araba çıkmıyor, araba gitmiyor.
Burası Amasya'nın Uygur köyü.
Amasya'nın Uygur Köyü, Alevi Köyü. Bunu belirtmemizdeki gaye bir ayrımcı e, zihniyete sahip olduğumuzdan değil, buraya duyulan ayrımcı bir zihniyetten, hizmet açısından devletimizi yönetenler, devletimiz demiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Devletimiz hepimizin, biz gerekli e, şeylerimizi, e, anayasal yükümlülüklerimizi, haklarımızı gayet iyi bilen insanlarız, yerine getiren insanlarız ama hizmet herkese, e, bu bir anayasal haktır. E, bunu e, yerine getirmek de devleti yönetenlerin asil görevidir. Asil. Bunun altını çizerek söylüyorum. Anayasayı bugün ihlal ettiğin zaman nasıl suç oluyorsa, anayasayı uygulamamak da devleti yönetenler açısından aynı derecede suçtur yani.
Bugün bize pir geldi, gülleri teze geldi. Önü sıra Kamberi, Ali el Mürteza geldi. Önü sıra Kamberi, Ali el Mürteza geldi. Eyvallah şahım eyvallah, hak la ilahe illallah.
Eyvallah pirim eyvallah, adı güzeldir güzel şah.